Evet, bugün gerçekten ilklerin günü diyebiliriz. Çünkü mavi takım ve kırmızı takım 11'er altınla eşit durumdalar. Yani her iki takımdan da birer aday çıkacak. Fakat mavi takımdan Melika topladığı altınlarla dokunulmazlık kazandı ve o yüzden arkadaşları Melika'nın ismini yazamayacak. Kırmızı takıma dönecek olursak burada da bugün bir ilk yaşıyoruz. Tam 3 yarışmacımızın eşit altına sahip oldukları için dokunulmazlıkları iptal olmuş durumda. Her 3 yarışmacının, Zahra'nın, Ece'nin ve Büşra'nın üçer altını var ve 3 altınları eşit olduğu için bir dokunulmazlık hakkı kazanamıyorlar bugün. O yüzden de kırmızı takımdan herkes yazılacak durumda. Şimdi heyecanla eleme anını ve kızlarımızın kullanacakları oyları bekliyoruz. Ben yerime geçiyorum ve kızları oylama odasına göndereceğim.
Bence bu berabere kalma şeklindeki eleme yöntemi daha güvenli geldi bana açıkçası. Ama bir daha böyle bir şey denk getirebilir miyiz onu bilmiyorum.
Stüdyoda gergin anlar.
Ve ben ilk olarak mavi takımdan Melika'yı takımından gitmesini istediği bir arkadaşının ismini yazması için oylama odasına gönderiyorum. Mavi takımdan Kübra'yı oylama odasına gönderiyorum.
Öncelikle strateji yaptığımı düşünüyorum ve bu yüzden seni yazıyorum.
Mavi takımdan Dilşah'ı oylama odasına gönderiyorum.
Takıma ilk geldiğin günde seni yazacağımı söylemiştim ve seni yazdım.
Ve mavi takımın son yarışmacısı Yağmur'u oylama odasına gönderiyorum. Ve sıra geldi kırmızı takıma. Kırmızı takımdan Ece'yi, takımından gitmesini istediği bir arkadaşının ismini yazması için oylama odasına gönderiyorum.
Ne rengin belli, ne nerede olduğun belli. Burada olmayı hak etmiyorsun.
Kırmızı takımdan Zahra'yı oylama odasına gönderiyorum.
Bizi yarı yolda bırakan birisine ihtiyacımız yok.
Kırmızı takımdan Büşra'yı oylama odasına gönderiyorum.
Seni kırmızı takımda uygun görmüyorum. O yüzden seni yazıyorum.
Kırmızı takımdan Ebrar'ı oylama odasına gönderiyorum.
Disiplinsizliğin, bencilliğin takım oyununda yeri yok.
Ve son olarak kırmızı takımdan Selver'i oylama odasına gönderiyorum.
Yazma şansım olsa hepsini yazardım. Ama en çok sevmediğim biri varsa o da Ebrar. Güle güle canım.
Evet, oy kutularımız geldi. Ben ilk olarak kırmızı takımın kullandığı oyları açıklamak istiyorum. Birinci yazılan isim Selver.
Hiç şaşırmadım.
Kırmızı takımın kullanmış olduğu ikinci oy Selver.
<laughs> Şaşırdık mı? Hayır.
Şu ana kadar açılan iki oyda iki tane Selver ismi çıktı. Ve şimdi kullanılan üçüncü oyu açıyorum. Ebrar. İki Selver, bir Ebrar.
Ebrar, Selver yazmış o.
Kırmızı takımın dördüncü oyunu açıyorum.
Selver. 3 Selver, 1 Ebrar. Ve kırmızı takımın kullanmış olduğu son oy. Selver. 4 Selver, 1 Ebrar. Açılan bu oylar sonucunda eleme potasına kırmızı takımdan giren ilk isim Selver oluyor.
Aa, şimdi bizim takım bak şimdi bak.
Belli aşkım bizim.
Selver, kırmızı takımın kullanmış olduğu oylar sonucunda eleme potasına giren ilk isim sen oldun. Neler söylemek istiyorsun?
Yani sürpriz olmadı. Bunu hepimiz bekliyorduk zaten. Bu savaşı ben başlattım. Üzgün değilim. Ben de bu takımda olmaktansa gitmeyi istiyordum. İyi oldu. Biliyordum potada olacağımı. Benim için sürpriz bir şey olmadı.
Senin eleme potasında olduğun kesinleşti.
Benim evet.
Ama bakalım mavi takımdan kimin ismi en fazla çıkacak? Onu da göreceğiz. Selver'cim, senin sahnedeki yerini alabiliriz. Ve sıra geldi eleme potasına ikinci girecek olan isme. Mavi takımdan ikinci olarak bakalım eleme potasına kim girecek ve ben hemen mavi takımın kullanmış olduğu oyları açmak istiyorum. Ve mavi takımın ilk oyu. Yağmur. Mavi takımın kullanmış olduğu ikinci oy. Dilşah. Bir Yağmur, bir Dilşah. Ve sırada mavi takımın üçüncü oyu var. Yağmur. İki Yağmur, bir Dilşah.
Bir kişi daha Yağmur yazdı. Hanginiz Yağmur yazdınız, doğru söyleyin.
Ve sıra geldi son oya. Fakat ben bu son oyu açmadan önce kısaca bir Yağmur'a ve Dilşah'a dönmek istiyorum. Şu anda iki Yağmur, bir Dilşah çıktı oylardan.
Ve burada açılmayan bir oyumuz daha var. Eğer Dilşah senin ismin çıkarsa ikiniz birden eleme potasında olacaksınız. Yağmur'un ismi çıkarsa Yağmur otomatik olarak zaten eleme potasında olacak. Ben çok kısa fikirlerinizi sormak istiyorum.
Yani açıkçası şaşırmadım. Çünkü zaten arkadaşlarım da eğer bir eleme potasına gidersek ve birini yazmaları gerekirse beni yazacaklarını söylemişlerdi. Ben bunu da kişisel bir şey algılamıyorum asla hiçbir şekilde. Yani sonuçta birilerini yazmak zorundaydılar ve bu hafta hani takımımıza en az altın getiren insan bendim. İçlerinde şu an zayıf olarak gördükleri insan da benim. Burada kendilerince haklı bir mantıkla beni yazdılar. Bu yüzden kendi takımıma karşı herhangi bir kötü düşünce beslemiyorum. Bakalım görelim ne olacak.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Dilşah'cığım çok kısa senden de biraz yorum alalım.
Yani aslında ben kendi takımıma beni yazmalarını söylemiştim bugün. Tamamen stratejik olarak. Ama maalesef ki yine stratejiler boş. <laughs> Çünkü takım beni takmıyor. Çok net altını çizerek söylüyorum. Ve biz bugün gerçekten iki aday potaya koyarsak pazartesi günü bir başka odada gerçekten mavi takım olarak çok büyük yani sert rüzgarlar esecek. Bunu söylemek istiyorum.
Neden anlamadım.
Yazık yani. Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Diğer arkadaşlarına böyle bir şey konuşmuştunuz ve onlar buna uymadılar.
Evet. Hepsine de kırgınım. Evet.
Peki, kullanılan son oydan eğer Dilşah'ın ismi çıkarsa bir başka güzelde bir ilk yaşanacak ve bir takımdan iki aday eleme potasında, diğer takımdan bir aday eleme potasında toplam 3 yarışmacımız jürinin karşısına çıkacak. Ve ben mavi takımın kullanmış olduğu son oyu açmak istiyorum. Dilşah.
Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yazıklar olsun. Tek kelime net.
Ve mavi takımdan hem Yağmur hem Dilşah eleme potasına giriyor. Ve mavi takım iki aday birden eleme potasına sokmuş oluyor. Dilşah adına açılan son oyla beraber. Şu anda eleme potamızda Selver var ve mavi takımdan da Dilşah ve Yağmur az sonra Selver'in yanına geçecek. Ben çok kısa Dilşah'cığım sana söz vermek istiyorum. Beklemediğin bir durumla karşı karşıya kaldın.
Kendimi feda ettim takım için. Dedim ki beni yazın. Gideceksem de en azından iyi bir takım arkadaşıydı. Arkadaşları için kendini feda etti, öyle gitti. Benim yaptığım fedakarlığa bakın. Ben kendimi yazdırıyorum. Siz gidiyorsunuz kızı da potaya sokuyorsunuz.
Sen neden senin ismini yazmalarını istedin ki?
Gidiyorsan ben gideyim. Bu kız günah çünkü. Daha hiç kendini göstermedi bu yarışmada. Ben istiyorum çünkü onun kalmasını. Ha, gerçi bizden birinin gideceği de belli değil ama ben Yağmur'un kendini göstermediğini ve daha fazla kalması gerektiğini düşündüğüm için arkadaşlarımdan rica ettim.
Hani babasını Gül'e yazardı?
Benim adımı yazın dedim. Ben onun kalmasını istiyorum dedim. Gideceksem de ben giderim bizim takımdan dedim.
E hani bu yarışmaydı, hani babanı tanımazdın?
Canım, ben öyle istiyorum. Sen benim keyfime
Tamam, sen öyle istiyorsan.
Bana hiç gerçekçi gelmiyor bu
karışamazsın.
Karışmam.
Sen kendi takımına bak.
arada.
Dilşah ve Yağmur, sizleri eleme potası için sahnedeki yerinizi alabilirim.